Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Paint The Town Red oynuyoruz. Şuradan audio sesini birazcık azaltalım. Aynen, yarıya kısalım şöyle. Evet. Aynen. Selamun aleyküm. Ben burada bir savaş çıkaracağım. Ama şu an değil. Bekle. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? Tamam. Sen tek misin burada? O zaman al bunu bakayım. Al bakayım. Savaş çıkarırım burada. Al oğlum bunu kafana. Ye. Ye bunu kafana. Al bakayım. Aa, kafanı yedin mi? Şu sopayla bir seni öldüreyim. Al lan. Al bakayım kafana. Kaç. Kaç önümden. Heh, şöyle savaş çıkarırım oğlum ben burada. DJ artık yeni DJ benim. Git buradan. Oğlum ne vuruyorsun? Hoş. Git. Heh, şöyle ya. Allah, nereye geldim? Ne oluyor? Kaldım burada bak. Al oğlum. Al bakayım. Onu almayacaktın. Onu almayacaktın kardeşim. Şöyle hemen alayım ben seni şöyle ileri. Şak. Kafandakini. Al bakayım. Al bakayım. Al şunu. Döverim oğlum ben seni. Sen nesin? Al bakalım. İşte bu. Daha var mı başka burada eşya? Var. Aha bu var. Sizi vallahi döveceğim. Bu arada arkadaşlar pazar video gelmezse özür dilerim. Çekemiyorum hafta sonları. Yakında da okul açılacak. Ben de herhalde çekemem video. O yüzden yani kusura bakmayın. Ben de artık yani izleyebilirsiniz bu videoları. Eğlenceli videolarımdır. O yüzden döverim sizi. Vahi. Selam bar, kafana bardak. Ha ha ha. Esprim yük. Oha, kırıldı lan. Yazık kafana. Bruh. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. <clears throat> Kırdım kafanda bardak bardak. Sabah uyanınca barda olursun lan <laughs> adam. Ne bileyim eski. Al bakayım. Al bakayım. Kafanı çıkartacağım. Al bakayım bunu. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Gel gel gel. Haydi haydi gel. Eşya yok, yandık. Ulan eşya almaya gidiyoruz. Aha bu ne? Bu ne?
Al bakayım. Tek atıyor. Hazır. Oy. Oy. Bunlar dehşet. Kalkın ayağa. Daha dans edecektik. Haydi gel. Al bakayım. Ne oldu? Ne oldu? Gel. Daha var, daha var. Yiyeceğim kafana. Al bakayım. Daha ne bardaklar yiyeceğim kafana. Al bakayım bunu. Of be. Tam headshot'tan geldi. Git git git. Koş koş. Şuradan bardak al. Geliyorum. Of, ne yedim be kafana. Al bakayım. Şöyle işte bu. Bura nere? Allah, sen kimsin? Saçında var mı hiç? Neyse yokmuş. O zaman, al o zaman bunu kafana. Aa, sopa var. Of be. Var mı burada daha bir şey? Al o zaman. Düşün bakalım. Orada bir şey vardı da neyse öleceğim. Öleceğim, gücüm yok. Aa! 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 Gücüm yok, gücüm yok, öldüm. Neyse, sıkıntı yok. Arkadaşlar cumartesi pazar bir video. Yarın Outlast geliyor. Yok. Bu videodan sonra Outlast gelir. Ya da bu videodan önce gelmişti, bilmiyorum. Allah kaç buraya. Aa, burada ne var? Ay, ona hapşırmaya. O zaman yersin bunu kafana. <coughs> Oha! İlk defa böyle oh diye hapşırıyorum. Bura nere? Tamam, ben kaçayım. Ne olur ne olmaz, kaçayım ben. Hop, yedin kafana onu. Selamünaleyküm, ben sadece buradan bir şey alıp gideceğim. Nerede? Bunu ye kafana. O adam ne? Boss mu? Aa, boss. Harbiden öyle bir kılıçlı boss var ki şu an karşımda. Şu anda cennetteyim, elimde bir çubuk. Hiç havli olmadı. Al bakayım. Al bakayım. Sok şunu kafana. Tamam tamam. Kaç kaç kaç. Tamam. Sıraya gir kanka. Dövme sırası.
Geliyorsunuz. Allah'ım yarabbim ya. Allah. Gelme. Bana bir gelme. Allah. Boss geliyor. Aa. Al bakayım. Bana ne? Al kılıcını. Milyoner. Ne bileyim ben adını. Ya bir öl ya. Bir öl kardeşim. Kaç kaç kaç. Abi sandalye aldım. Al bakayım. Al. Ha, boss geliyor ya. Boss çok sıkıntı. Aa bu ne? Bu hasar verir mi acaba çok? Öldü adam. Tek attım. Al bakayım, kafana yedi bardağı. Fena yedi hem de. Bardak daha çok hasar verir derken adam yanıma geldi. Ben buradaki bardağı aldım. Adam bana geliyordu. Ben onu ittim. O da beni itti. Ben gidiyordum. Sanki futbol oynuyorum, bu ne ya? Ne bu sevinç? Al bakayım. Oha, ölmedi adam. Vururum kafana. Ya sen de bir git artık. Hah, kaç. Burada daha bir şey yok. Oğlum, al şu sandalyeyi. Al adamın kafasına. Kafasındakini al. Adam at. Tabi adam yemez. Şunu yer. Dayan. Kaç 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 kaç. Bir tane satır vardı şurada. Keserim. Aha. Dimple dimple. Aha. Aha. İşte bu. Oyun dediğim budur. Kardeş. Kafana mı yedin? Dur kardeşim geçme. Dur kardeşim geçme. Dur kardeşim uç. Sen uçmuyorsun. Bruh. Ben de onun için biriktirmiştim be. O zaman al bunu. Yemedi. Adam çok zor ölüyor ya da ölmüyor. Kardeşim. Bayılmışız burada. Ay al artık şu şeyi de. Kaç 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 kaç. Panda. Panda. Bu ne ya? Yok kardeşim geçme.
Kesin naneyi yedik. Neyse kaç. Kaçmak en iyisidir. Ve pusmak. Ay adam öldü. <laughs> Acaba ben şu an ne yapıyorum? Adam öldürüyorum tabii. Bir bakmışız. Adam ölmüş. Rap yaptım 10 saniyede. Kafana headshot. Elinde tuttuğun şey çok zararlı. Oha adam kebap. Adam kebap. Woohoo! Adam kebap olmuş. Biz onu yemişiz. İşte bu. Alırız buzunu. Kafanıza atarım. Dur kardeşim. Ölmemişsin. Ölmüş. Adam öldü. Sen ölmedin. Öldüreceğim ama şimdi. Öldü artık adam. Adam öldü. Geberdi. Şuradan arkadaşıma bir tane şişe. Böyle. Hapşıracağım. Kaçtı hapşırım. Sen ölmedin mi ya? Adam hala ölmemiş. Öl artık. Heh, öldü sonunda. Arkadaşlar size bir espri yapayım mı? Adam gülmüş, bahçeye dikmişler. İğrenç espriler. Oha! Adam yaşadı herkese vurmama rağmen. Vurmadı bu. Aa! Korona mısın? Ne koronası ya? Değilsin değil mi bro? Tabii. Al şunu at kafasına. At kafası. Adam ölmüyor ya. Harbi ölümsüz çıktı. Satır. Keser. Headshot. Ölmüyor. Yok adam ölmüyor. Adam ölmüyor ya. Yok. Adam ölmüyor. Ama vuracağım kafana ya. Yok. Bir gram canı gitmiyor. Ay!
Öldüm, öldüm. Geber. Herkes birbirine dalsın. Ama dalsın. Aha! Şaça çuçupa fakir fakir tu. Bam. Abi senin çubuğunu alacağım. Tamam mı? 2 saniye. Şöyle kafana birazcık vurayım. Tamam. Şimdi ben bunlara tek atacağım. Tak. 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 Bu kadar. Bu kadar ya. Bu kadar bak. Bu kadar ya. Şimdi bunu attım. Nereye attıysam artık. Şimdi kafandakini alıyorum. Adama bak. Şak. Bu kadar ya. Bu kadar. Tak. Geliyorsun. Tak. Bu kadar. Bu kadar bak. Tak. Tak. Tak ya. Şu kadar. Şu kadar bak. Sen delisin. Bom! İşte bu. Kavga diye buna denir. Şak. Adam sandalye almış. Sandalyeyi ama böyle vuruyor. Böyle. Aha, biri daha sandalye almış. Alın bakayım. Diyorlar ki sen delisin. Peki o saçındakini aldım değil mi ben? Aynen. Şimdi bunu aldım. Kafana da vurdum. Al bakayım. Ne al bakayım. Yaşayan var mıdır burada? Varsa da helal olsun ona. Yokmuş. <laughs> Birine kafasını geldi mi acaba? Evet.
Arkadaşlar herkesi dövdük. Neredeyse. Neredeyse hepsini dövdük yani. Al şunu. Bu kadar. Bak bu kadar. Bu kadar. Bu kadar yani. Şu kadar bak. Tak. Tak. Tekte ya tekte. Şu kadar. Bum ya. Kalk ayağa yiyorsa. Yok. Sen nasıl ayağa kalkabiliyorsun bakayım? Anlat bana. Al şunu ya. Ölmüş. Bak bak bir de bana vuruyor. Ulan ne oluyor? Bir şey sallanıyor. Bak ben bunun altına girsem şimdi. Girilmiyor. O kadar eğilemiyorum. Süper. Bu kadar. Bak. Alıyorsun bunu. Geliyorlar tamam. Tak. Şimdi boss geliyor kesin. Ne dedim? Şak. Boss geliyor dedim. Ama gelmedi herhalde. Arkadaşlar burada boss nerede? Haydi gelin savaş. Ay! Abi ya. Ama güzel savaştı. Güzel. Disco. Ama yenemem. Çok zor çünkü. Bu sefer de sadece diskoyu gezelim. Bakalım tuvalet nasıl? Ne olur ne olmaz. Bu sefer bura var. Gördüğünüz gibi bura var. Ondan sonra bu adam var. Bura var. Herkes kendi halinde. Sen git lütfen. Ben diskocuyum artık buranın. Kime vuruyorsun? Kime vuruyorsun? Herkes savaşsın. Ben sadece izleyenim. Bu adamın yanında izleyeceğim.
İşte bu. Ha, burada da bu varmış. Sen de git. Ben kalacağım. Tamam. Abi gelmeyin ya. Heh, şöyle ya. Gelmeyin. Ben burada izleyeceğim abi savaşı. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? Gününüz nasıl geçiyor? Yorumlara yazın. Abi ben en son çektiğim Heavy Rain'in 3. bölümünde telif yemedim. 2. bölümünde, 1. bölümünde yedim ama. Sürekli telif yiyor Heavy Rain. Oha, ne oluyor elimdeki şey? Şöyle sallanıyordu. Ya bıktık artık ya. Şöyle biraz daha savaş daha iyi. Şöyle. Tamam, öldü bu adam. Diyorlar ki sen nenisin? Doğru diyorlar. <laughs> Alsana şunu artık. Of be, ne uçtunuz be. Ne oluyor? Abi şunu öldür. Heh. Öldü bu. Tamam. Sizi de şöyle halledeyim. Şöyle. Tak tak. İnceden. Tamam. Şöyle seni alayım. Tak. Şöyle seni de alacağım. Bekle. Allah bir bana vurdu. Şak. Sen de öl. Al bakayım. Öldü bu. Elindeki neydi bu? Al bakayım. Şöyle. Bu arada Hello Neighbor bitirdim yani. Alpha 3'ü çekmedim. Neden derseniz videoyu çekmişim fakat full siyah ekran. Aga be. Olsun. Şöyle vurdum. Aha geliyor boss. Kesin geliyor. İçimden hissediyorum.
En güçlü silahımı aldım, geliyorum. Abi niye bana geliyorsunuz? Atarım bak size bunu. Aa, işte bu. Koş, kaç, kaç, kaçın arkadaşlar. Geliyor. Kim geliyor? İşte o. O kim? Ay öldüm ya, neyse. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Bu da böyle bir bölümde Paint the Town Red'in. Bundan daha iki video gelecek. Bundan sonra daha gelmeyecek bu oyun. Bu oyun gerçekten böyle mini oyun. Gerçekten oynanabilir. Ama yani böyle günde 22'den fazla oynarsanız sıkılırsınız. Koruma. Ne bakıyor? Ne bakıyor? Ne bakıyor? Vallahi buna çakasım geldi bir. Al bakayım. Al bıçakla vururum ha kafana. Al lan. Alın. İşte bu. Neyse. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Alın bakalım. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ben sizin video like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Dediğim gibi bu oyundan iki tane daha gelecek ve Hello Neighbor'dan daha gelmeyecek. Evet, like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.